Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün çocuklarla güzel bir oyun oynayacağız. Acaba kutunun içinde ne var oyunumuz? Bizim kasenin içinde ne var? Çok merak ediyorum. Şimdi herkes bir e, kase seçecek ve içinden çıkana razı olacak.
Ben bu.
E, ne çıkarsa çıksın yiyecekler.
Hayır. Anne.
Bir, iki, üç, başlayın.
Yeah.
Tamam Berra, sen aç kendikini.
Yeah.
Nasılmış limon?
Güzel bana iyi geldi ama. Bana da şeker.
Şeker. Sana Berra?
Niye? Niye anne?
Çitos çıktı Berra'ya da. Evet. Nasıl?
Peki.
Yusuf iyi mi?
İyi iyi.
<laughs> Hmm.
Aa, suyunu içtim.
Beğen, beğendin yani. Oo, ağzım sulandı. Hmm. Evet çocuklar, önünüzü dönebilirsiniz. Koydum. Şimdi herkes kaderine razı olacak.
Ben onu. Hayır ben bunu.
Tamam sen? Sen de onu.
Oo.
Lokum. Oo. Oo, şeker. Bera, Yasir sana o Berra'ya ne çıktı?
Oo.
Çikolata. Oo, al bakayım.
Ben yemek istiyorum.
Hmm.
Anne ben de bir tane şeker var.
Razı oldum ben de.
Yok anneciğim, tamam hadi ver bir tane, seni kırmayayım, şeker yiyeyim. Tabii Berra bırakırsa. Berra şeker canavarı. Al bakayım kızım. Bu şekeri Berra'ya veriyorum arkadaşlar. Komşudan aldık Yasir, komşudan. Hmm. Nasıl çocuklar? Yusuf, lokumun tadı nasıl? Eh işte. Öyle mi? Çak. İkinci roundumuzda böyle. Bakalım üçüncü roundda karşınıza ne çıkacak, çok merak ediyorum.
Ama önce benim şekerim bitmek gerek.
Sizce üçüncü roundda çok mu güzel şeyler çıkacak, çok mu kötü şeyler? Tahmini olan var mı?
Ben değil. Ben. Ben.
Ne çıkabilir?
Ben. Çikolata.
Ne çıkabilir?
Çikolata.
Çikolata. Hmm. Tamam, ne çıkabilir Beroş?
Ma.
Evet sen. Berra bu kadar işte yani. Neyse, yediğinize göre üçüncü rounda geçiyoruz arkadaşlar.
Al. Al.
Alayım ve üçüncü round için bekleyin bizi. Önünüze dönebilirsiniz. Çok merak ediyorum. Kimler hangi kutuyu seçecek?
Ben, ben onu.
Üç kutu. Bunu mu istiyorsun? Tamam. Sen Yusuf?
Hepsi aynı kokuyor.
Koklu, <laughs> koklayarak ilk defa böyle bir şey görüyorum. Tamam Yasir, bu senin, aç bakalım. Oo, limon tuzu. Hmm. Evet şöyle göstereyim.
Oy.
Oo, yuppo.
Oo.
Oo.
Bu defa Yasir sana limon tuzu çıktı. Çok ekşidir. Hmm, limon tuzumuzu senin kaderine. <laughs> Yasir'in suratına bak, yiyeceksin Yusuf.
Tuzunu da ben yiyeyim.
Şey hayır. Herkes kendi kaderine çıkanı yiyecek. Gel Berra. Açalım şunu, Beroş yesin.
Aa, ben misafirliklere.
Yuppo'yu da çok severiz.
Eh. Açamıyorum şimdi bile lan.
Aç bakalım.
Ben sadece onu seçmiştim.
Evet. Yuppo'muzu şimdi Beroş. Gel bu tarafa.
Aa, açtım.
Isır bakayım Berra Yuppo'yu.
Of, Yippo.
Isır. Elimize bulaşmasın diye böyle tutuyoruz.
Ben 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 limon turşusunu seviyorum.
Aferin Berra'ya. Ye bakalım limon tuzunu, seni görsünler.
Ay çok eski.
Hmm. E, yiyeceksin, kusura bakma. Ne çıkarsa çıksın yiyeceksin demişiz. At ağzına bakayım. Surata bak. Mecbur değil mi? Sen de ye bakayım Yusuf. Nasıl, güzel mi? Isırayım mı? Hmm.
Sevmedim.
Tamam. Al.
Sevmedim ben.
Beğenmedi Berra adam. Keyifleri biliyor. Kaçıncı rounda geçiyoruz çocuklar şimdi? Üçüncü rounda geçiyoruz. Devam edelim mi?
Ee.
Tamam. Evet çocuklar, açabilirsiniz. Şimdi herkes hangi kutuyu seçiyor? Öpeyim, tamam. Hı.
Bana ne?
Hangi kutuyu seçiyor söyleyin.
Ot.
Oh.
O.
Oh.
Oo, herkes aynı çıktı. Hepsine bugün bonus oldu. Aynı şeyi yiyorlar. Ne yiyorsunuz çocuklar?
Gofret.
Nasıl, güzel mi tadı?
Anne bir daha.
Aa, yeter. Sonra bir daha yaparız çocuklar. Acaba kutunun içinde ne var? Yarın da daha farklı şeyler yaparız. Okey mi?
Okey.
Okey.
Tamam.
Değil.
Değil mi? Arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi,
Abone olun.
beğenmeyi unutmayın. Abone olun.
Bende bir tane daha var.
Yusuf.
Bende bir tane
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
daha var.
Evet. Like atmayı da unutmayın.
Evet.
Abone olun.
Evet.
Evet.
Videoya like atın.
Evet. Sen ne diyorsun Eymen Yasin?
Evet. Evet. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Evet. Sizleri seviyoruz.
Anne bende bir tane daha var.
El sallayın. Bay bay yapın Beroş.
Bye bye.
Bye bye.
Görüşürüz. Başka bir videoda. Görüşürüz arkadaşlar.
Mm, mm, mm.